Of, keşke yine Kerem video çekse. Ben onun videolarını izliyorum. Ha? O ne? Hemen gideyim oraya. Aa, bu kartlar ne? Aa, Brawl Stars yazıyor. Yoksa Kerem? Aa, Kerem sen ne yapıyorsun burada? Aa. Sence bu kartlarla ne yapacağız? Yoksa kart tanıtacak mıyız? Evet. Başlayalım. Arkadaşlar ilk önce merhaba diyeyim de. Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle Puding'le ne yapacağız? Tabii ki de Brawl Stars kartlarını göstereceğiz. Hı hı. Başlayalım. Bu arada arkasında ne var derseniz hiçbir şey yok. Bakın sadece bu var. Arkadaşlar bu arada bölüm bölüm yapacağım. Birinci bölüm, ikinci bölüm diye gideceğim. Çünkü kartlar biraz sayısından biraz fazla ondan. İlk önce bununla başlayalım. Bu robot işgalindeki robot. Bunun kostümünü yapmışlar karta. Bunun adı Rico. Rico öyle. Geçelim. Verir misin sen de bana? Hı hı. Bunu bilmiyorum. Herhalde bu da Rico. Rico. Yine kostümü. Popstar Rico olabilir. Bunun adı da Brock. Bunun da kostüm gelmedi. Ama bu da var. Mesela arkadaşlar bunlar orijinal. Orijinal. Bu arada Brock. Şu kardeşi yapar mısın Puding? Tamam. Bu da Barley. Barley. Bu da kostümü. Bu kostümü oyunda var. Biliyorum. Var olanları söyleyeceğim, yok olanları söyleyeceğim. Arkadaşlar diğer videoda da Brawl Stars kartlarıyla nasıl oynuyorsunuz onu göstereceğiz Puding'le. Değil mi Puding? Evet. Şimdi bu kimmiş? Bibi. Burada yazmıyor. Mesela şöyle. Canı bu kadar. Ata bu kadar. Ata yani ata çok fazla olan kişi kazanıyor. Evet. Bibi, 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 Bibi. <laughs> Komik. Bunun adı Mortis. Yani Joker gibi giyinmiş ama. Aslında bu kostüm yok. Bu zaten kostüm değil. Bu normal hali. Bu kostüm ama bu kostüm yok oyunda. Aa, koltuğun kostümü ama yok bu da. Arkadaşlar her yerden anlıyorum bak şuralarda ama kovboy kolta benzeyen bir şey var. Bak şu. Kolt dediğim şu kişi.
Aa, aslında bakın. Bu kart aslında, yani bu kart değil de bu karakter aslında birisinde vardı. Belki gösteririm. Bilmiyorum. Bunun adı mister P. Üç tane daha çekeceğim arkadaşlar. Ondan sonra bitireceğim. Bunun adı Bo. Bo adı. Bu aslında kostüm değil ama eski hali. Yine halini çekselerdi daha güzel olurmuş orijinalden. Bu da Tara. Bu da kostüm ama gerçeği böyle değil. Tabii ama bu da yok aslında bu kostüm. İki tane yapacağım. Ondan sonra bitiyor. Bu da Shelly. Bu da kostüm. Bu aslında var. Başlangıcında veriyor ama bana verilmedi. Çok saçma. Bu Yıldız Shelly. Böyle biliyorum. Son olarak hangisine geldik? B. B'ye geldik. Bu da kostüm değil. Bu da bir normal hali. Hani bu link. Bu arada like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Sadece beş abonem var. Yani. Devamını çekeceğim. İsterseniz like atın. Yani şöyle yapın. Beğenmezseniz böyle yapın. Çekmem. Ama böyle yaparsanız çekerim. Böyle. Böyle yaparsanız çekerim. Böyle yapmazsanız çekmem. Değil mi Puding? Evet. Görüşürüz. Görüşürüz. Ben de burada elimi sallıyorum.